Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün sizlerle 7. sınıf matematik dersinin 1. dönem ülke genelinde yapılan 2. yazılı sınavının sorularına ve çözümlerine bakacağız. Öncelikle sabah oturumuna, devamında da öğle oturumunda bulunan soruları çözeceğiz. Haydi gelin başlayalım. Burada ilk sorumuz kesirlerle alakalı, rasyonel sayılarla alakalı. Paydaları eşitlememiz lazım. Burayı 5 ile genişletiyorum. Burayı 4 ile genişletiyorum. Yeni hali 15 bölü 20 artı ile eksi artık eksi olacağı için eksi 4 bölü 20 olacaktır. 15'ten 4 çıkarttığımız zaman 11 bölü 20 olarak doğru cevabımı buluyorum. İkinci soruya bakalım. İkinci soru üslü ifadesinin değerini işlemlerinizi göstererek bulunuz. Şimdi burada negatif bir sayının tek kuvveti olduğu için sonuç eksi olacaktır. 3'ün 3. kuvveti bölü 5'in 3. kuvveti. Yani eksi 27 bölü 125 doğru cevabımız olacaktır. Devam ediyorum. Verilen eşitlikte kutucuk bir tam sayıdır. Buna göre kutucuk yerine yazılması gereken tam sayıyı işlemlerinizi göstererek bulunuz. Şimdi burada bir genişletme söz konusu. Ne yapmışız? Burayı 4 ile genişletmişiz. 4 ile genişletirsem payda 20 olur. Eksi 3 çarpı 4'ten eksi 12 olur. O zaman kutucuğun yerine gelmesi gereken sayı eksi 12 olarak bulunur. <clears throat> Devam ediyorum. Çarpma işlemi sonucu verilen cebirsel ifadeyi. Dağılma özelliğini kullanarak öncelikle 3 ile 2a'yı çarpıyorum. 6a. 3 ile eksi 5'i çarpıyorum. Eksi 15 olarak cevabımı buluyorum. Devam ediyorum. Burada biliyorsunuz işlem önceliğine göre önce çarpma işlemini yapmamız gerekiyor. O halde sadeleştirerek çarpma işlemimizi yapalım. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 3. 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2. Yeni halini yazacak olursak 1 kere 1, 1, 3 kere 2, 6. 1 bölü 6'dan 1 bölü 3'ü çıkartıyoruz. 2 ile genişletirsek 1 bölü 6 eksi 2 bölü 6 olacaktır. Doğru cevabımız eksi 1 bölü 6 olur. Devam edelim.
4 farklı şehirde salı günü ölçülen ortalama hava sıcaklık değeri tabloda verilmiştir. Şehirlerde salı günü ölçülen ortalama hava sıcaklık değerlerini görüyoruz. Gaziantep, Erzurum, Bayburt, Ankara. Bu şehirlerde salı günü ölçülen ortalama hava sıcaklık değerinin her biri çarşamba günü 3 derece artmıştır. Yani şöyle yapalım. Çarşambayı yazalım şuraya. Çarşamba günü. Ne olacak? Eksi 1'e 3 ekleyeceğiz. 2 derece olur. Eksi 4'e 3 ekliyoruz. Eksi 1 derece. Eksi 3'e 3 derece eklersem 0 derece. Eksi 2'ye artı 3 eklersem artı 1 derece olacaktır. Buna göre bu şehirlerden hangilerinin çarşamba günü ölçülen ortalama hava sıcaklık değeri 0 dereceden fazladır? 0 dereceden fazla olanlar hangileri? 2 derece ve 1 derece. 0'ı almıyoruz fazla dediği için. Yani cevabımız Gaziantep ve Ankara olacaktır. Devam edelim. Yüksekliği 5/2 metre olan bir duvar, bu duvarda bulunan kare şeklinde bir pencere görselde verilmiştir. Bu pencerenin tavana ve zemine olan uzaklıkları eşit olup 3/4 metredir. Bu soruda verilen bütün değerler şekilde görünmekte. Buna göre pencerenin bir kenarının uzunluğu kaç metre olduğunu işlemlerinizi göstererek bulunuz. Öncelikle tüm yüksekliği biliyorum. Parça parça olan yükseklikleri çıkartırsam buradaki pencerenin yüksekliğini bulabilirim. O zaman 3/4 ile 3/4'ü öncelikle topluyorum. Paydaları eşit olduğu için 6/4. Hatta sadeleştirme yapabiliriz. 2'ye bölersek 3/2 olacaktır. Ardından bu birinci işlemimizdi. İkinci işlemimiz ise 5/2'den metreydi bu arada. 5/2'den 3/2'yi çıkartıyoruz. Yani 2/2 sadeleştirirsek 1 metre olarak bulmuş oluyoruz penceremizin yüksekliğini. Ezgi'nin kalemliğinde x artı 4 adet kırmızı, 3x artı 2 adet siyah, 2x eksi 1 adet mavi kalem vardır. Buna göre Ezgi'nin kalemliğindeki kırmızı, siyah, mavi kalemlerin toplamını veren cebirsel ifadeyi işlemlerinizi göstererek yazınız. X artı 4 artı 3x artı 2 artı 2x eksi 1. Benzer terimler x, 3x, 2x. Bunları toplarsak 6x, 4, 2 daha 6, 1 çıkartırsak artı 5 olarak bulmuş oluyoruz. Sabah oturumumuz bu şekildeydi. Öğlen oturumuna bakalım.
Benzer sorular, sadece sayılarının farklı olduğunu söyleyebilirim. Burada 7 ile genişletelim, 5 ile genişletelim. 3 kere 7 21 bölü 35 artı ile eksi eksi olacaktır. 5 bölü 35. 21'den 5 çıkartırsak 16 bölü 35 olarak doğru cevabımı buluyorum. Devam ediyorum. Burada eksi bir sayının çift kuvveti varsa sonucumuz bir kere artıdır. 5'in karesi ayrı ayrı pay ve paydanın kuvvetlerini alıyoruz. 9'un karesi. Cevabımız artı 25 bölü 81 olarak söylenir. Devam edelim. Verilen eşitlikte yıldız bir tam sayıdır. Buna göre yıldız yerine yazılması gereken tam sayı işlemlerinizi göstererek bulunuz. 5 ile genişletirsem 15 olabilmesi için 15t eksi 20 olacaktır. Dolayısıyla yıldızımız eksi 20 olmalıdır. Devam ediyorum. Burada çarpma işlemini parantez içerisine dağıtırsak sırasıyla 15k 5 ile eksi 4'ü çarparsak eksi 20 olarak cevabımı bulmaktayım cebirsel ifadesini. 5. sorumuza bakıyoruz. Yine burada aynı şekilde bölme işlemi işlem önceliğinde daha önde olduğu için çıkarma işlemine göre öncelikle burayı yapmamız lazım. O yüzden şöyle bir daire içerisine alıp burayı ayrıyetten çözeceğim. Birincisi aynen kalıyor bölünen. Bölen sayı ise ters çevrilip çarpılır. 4 bölü 3. Sadeleştirmelerimizi yapabiliriz. Burada 4'e bölersem 1, 4'e bölersem 2 kalacaktır. 1 ile 1'i çarptım 1, 2 ile 3'ü çarptım 6. Şimdi toparlayarak yazacak olursam buradaki daire içerisine aldığım yer 1 bölü 6 eksi 1 bölü 12 olacaktır. 2 ile genişlettiğim zaman 2 bölü 12 eksi 1 bölü 12'den paydalarım ortak olduğu için cevabım 12'de 1 yani 1 bölü 2 olacaktır. Bir termometre A odasının sıcaklığını artı 8 derece ölçmüştür. Burada görüyoruz. B odasında eksi 3 olarak ölçmüştür. Bu şekilde görmekteyiz. Daha sonra A odasının sıcaklığı 10 derece azalmış. B odasının sıcaklığı 12 derece artmıştır. Burası azalmış, burası artmış. Buna göre son durumda A ve B odalarının her birinin sıcaklık değeri kaç derece olur? Şimdi A odası için konuşacak olursak artı 8'den 10 çıkartacağız. Yani eksi 10'u toplayacağız diyebiliriz. Cevabım eksi 2 derece olacaktır. B'de ise sıcaklık eksi 3'tü. 12 dereceyi topluyorum. 12 artmış çünkü. 12'den 3 çıkartırsak 9 derece olacaktır.
Yedinci soruya bakıyorum. Her birinin yüksekliği 3 bölü 20 metre olan koyu renkli. Bakın koyu renkliler 3 bölü 20'ymiş. Zaten burada şekilde görüyoruz. 3 adet varmış. Her birinin yüksekliği 1 bölü 10 olan açık renkli tuğlalardan da 2 tane varmış. Onu da şekilde görmekteyiz. Bunlar üst üste konuluyor ve bu yapının yüksekliği kaç metredir diye soruluyor. Şimdi burada soru işaretini nasıl bulacağız? 3 tane koyu varmış. Demek ki ben 3 tane 3 bölü 20'yi çarparsam aynı şekilde 2 tane 1 bölü 10'u çarpıp toplarsam buranın toplam yüksekliğini bulmuş oluyorum. O halde 9 bölü 20 olur. Payla payı çarptık. Artı 2 bölü 2 ile 1'i çarptığım zaman 10. Bu işlemi yapabilmemiz için 2 ile genişletiyorum. O halde 9 bölü 20 artı 4 bölü 20 olacaktır. 9 ile 4'ü topladım. 13, 20 zaten değişmiyordu. 13 bölü 20 metre olarak cevabımızı bulmuş oluyoruz. Son sorumuza bakalım. Bir sınıftaki erkek öğrencilerin sayısı 3x artı 1, kız öğrencilerin sayısı 2x eksi 2'dir. Buna göre bu sınıftaki erkek ve kız öğrencilerin sayılarının toplamını veren cebirsel ifadeyi bulalım diyor. 3x artı 1 ile 2x eksi 2'yi topluyorum. Benzer terimler katsayıları toplanır veya çıkartılır. 5x yine sabit terim, benzerler sonuçta. 1'den eksi 2 toplarsak ne olacaktır? Eksi 1 olarak cebirsel ifademizi bulmuş oluyoruz. Evet sevgili öğrenciler, sabah ve öğlen oturumumuzun soru ve çözümleri bu şekildeydi. Umarım çalışmış olduğunuz bu sınavın karşılığını yüksek not olarak alırsınız. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere.